Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım sen çok büyüksün. Anne.
Uçağa bindiğine bineceğine pişman oldu.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım sen çok büyüksün.
Genç kadın korkudan bildiği bütün duaları okurken elini sıkı sıkı tutan arkadaşı gülme krizine girdi.
Bu kadar ses çıkmıyordu bu uçakta. La ya Erhamer Rahimin. Hatice. Ben sana dedim ki gelmeyeyim dedim Hatice. Bismillahirrahmanirrahim.
Ömründen ömür giden kadın kardeşinin düğünü için korkusuna meydan okuyup uçağa binmeyi kabul etti.
Allah'ım sen çok büyüksün. Allah'ım sen çok büyüksün.
Bu cesur hareketin finalinde ise yana yakıla annesine seslendi.
Dedim ki Hatice beni hiç getirme Hatice. Dedim ben korkuyorum dedim, değil mi? Annemi çağırın lütfen, annemi çağırın. Anne.
Binlerce metre yüksekte ecel terleri döken kadın zor da olsa sakinleşip koltuğuna oturabildi.
Ben öyle gitmek istiyorum.